Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte dünyanın en iyi oyuncusu olan Muhammed Light'ın yeni çıkardığı bu madenci zehir destesini deneyeceğiz. Hadi ilk maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk rakibimiz geldi. O zaman tersten duvar yıkıcı basalım. Tomruğu varmış. Buzcuya buzcu. Zehir attı, tamam olabilir. Bizim kule niye destek vermiyor yalnız? Şu an hiç iyi başlayamadık. Hiç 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 iyi başlayamadık cidden. Tamam, iskelet kral bırakalım. Ya Valkür iskelet kralı anti. Bu arada rakip mezarlık oynuyor, onu da bir söyleyeyim. Roket. Mezarlık oynamıyor o zaman. Tamam, şu 3 goblini tanklayalım. Çalış madenci. Adamsın. Şu an kule canlarımız eşit. Zehir bastı. Bence çok gereksiz bir zehir oldu. Fazla iksir harcarı, duvar yıkıcıları hemen bıraktım. Arkadan buz büyücüsü. <clears throat> Başka ne yapabiliriz? Ha, bu arada arkadaşlar 7500 kupaya ulaştım. Çok agresif girdi. Çok gir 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 gir. Valkür atacak ama gir, bayağı agresif oynadı. Çok agresif oynadı. Hak etti yani. Bayağı agresif oynadı. Ve şu an bayağı vuruyoruz. 1100'e kadar indirdik çünkü ya buzcuya roket attı ve maçı verdi diyebiliriz. Şu an istediğimiz hasarları verdik. Savunma yaparsak kazanacağımıza inanıyorum. Zehir bak bu sefer doğru oynadı. Ben de iskelet kral bırakırım. Tomruğu çıktığına göre şu desteği hızlıca döndürüp o da bekliyor. O zaman kimsenin beklemediği yere şöyle saldırıp şöyle de zehir basmayacağım özellik. Hadi. Hadi duvar yıkıcılar. Olmadı. Özellik basmayacağım ya. Şöyle kulübe dikelim. Roket mi? İksiri yok. Ben girerim.
Evrimli Tesla attı. Hadi özellik basayım. Ölmeden hadi be. Maçı kazanabilirdik ya. Az daha maçı alıyorduk. Desteği döndürelim. Şöyle zehir fırsatı verdi bize. O da zehir basıyor. Çünkü büyülerle çevirmeye çalışıyor. Roket ıskalayacak gibi yok. Ana kulemizi açtı. Şöyle madenci. Barbar vur. Tamam, madenci vurur. Vur madenci. Kulübe dikelim. Adam roket döndürüyor ya. Çok kötü. Buzcu şuradan basıyorum çekmesin. Varil. Madenci bu sefer öne doğru attım. Şöyle zehir. Aa, ıskaladı. Iskaladı. Ah, çok boş bastım duvar yıkıcıları. Madenciyi atalım. Vur madenci. Vur, bir tane vur alalım. İşte bu. İlk maçımızı kazandık arkadaşlar. Hadi ikinci maça geçelim. Evet, ikinci rakibimiz geldi. Şöyle Türk bir rakibimiz. Güzel. Duvar yıkıcıları bölerek başlayalım. Arkadaşlar bu desteği ben Muhammed Light'tan ve de Seyok'tan gördüm. Yani desteği beğendim. Kullanmak istedim. Daha öncesinde Nus Royale'den bayağı bir bu desteğiyle oynadım. Çünkü desteğe alışmam gerekiyordu. Mezarlık mı oynuyor ya? Merak ettim. Madenci biraz yamuk attık da. Şöyle özellik yetiş. Tamam. Ama şimdi yetmeyecek. Bu yüzden savunmamızı hemen kuralım. Şöyle tamam. Oradan hiçbir şey olmaz. O ataktan hiçbir sonuç gelmeyecek. Rakip de anladı bence. Tamam, balıkçı oraya gitsin, hemen duvar yıkıcı basalım. Madenci bekliyor ama basmayacağım. Tamam. Şu an iyi durumdayız. Biz sol kuleye ne ara vurduk? Tamam, arkadan iskelet kralı. Aslında zehir yedirtebilirmişiz ya. Tamam, sakin olacağız. Sakinliğimizi koruyalım.
Bu arada çok kötü oldu ya. Tamam. Yine özellik basacağım. Korumalara rağmen ya mini Pekka. Rakip çok doğru oynadı orada ya. Aha, aldık kuleyi. Harbi aldık. Tamam. Şu an savunmayı doğru yaparsak bu maç eminim ki bizde zaten bu desteğin en iyi yanlarından biri üçlü savunma olması. Çok sağlam yapıyor bu desteği. Daha sonra desteğin iyi özelliklerinden biri de normalde 3 kart döngüsü varken yani bu deste o kadar da ya bu deste hızlıydı. Bundan daha hızlıydı da ve bu tarz daha çok deste vardı ama 3 kart döngüsü şimdi kalktı. Bu yüzden de yani bu deste artık en hızlı destelerden. Neyse, çok saçma konuştum ya. Konuşmadım sayın. Ya ben de ne anlatacağımı, ya anlatmak istediğimi doğru veremedim. Ha, bu arada 3. buzcuya attım. Koruyalım. Yani artık şeyler de döngüye girdiği için, şampiyonlar da döngüye girdiği için artık bütün oyun teması değişti. Bu arada rakip ne biçim kuduruyor. Şunu susturalım. Neyse, ikinci maça geçelim. Evet arkadaşlar, günün son maçına geçtik. Yine duvar yıkıcıları bölerek başlayacağım. Tamam. Şu iskelet kral. Rakip aynı desteği oynuyor galiba. Şöyle varil bırakalım, hızlı temizlensin. Özelliğimiz full şu an. Şöyle zehiri yedirtelim. Şöyle özelliği bırakalım. Minyonlar var mıdır acaba? Aa, Valkür varmış. Rakip anti. Tamam, Valkür'ü şöyle buzcuyla rahatlıkla tutarız. Hatta iskeletler basayım. Daha garanti olsun. Rakip de zehir fırsatını değerlendiriyor. Şöyle duvar yakıcıları bıraktım. Sarmaşığı var. Tamam. Şöyle madenci atalım. Ucuz hasar. Rakip sarmaşıklı mezarlık oynuyor. İyi ki evrimi cadısı yok. Şöyle bekleyelim. Tamam. Şöyle yedirtelim iyice.
Tamam, varilimi ölecek o. Mezarlık fırsatı vermeyeceğim. O da muhtemelen sarmaşığı var. Dikkatli olmam lazım. Ha, zehir bastı, tamam, daha iyi. Adam şimdi sağdan saldıracağımızı düşünecek. Ama soldan madenci artı duvar yıkıcı yapacağım. Aha, duvar yıkıcılardan biri aradan kaçtı. Şöyle bir özellik. Valkür olduğunu biliyorum ama elbet vuracağız. Güzel ya. Hiç yoktan iyidir. Şöyle kulübü basalım çünkü mezarlık geliyor. Hazırlığımızı yapalım. Buzcuyu buradan bırakacağım. İskeletler şöyle. Hayır. Varil. Ha, çok vurdu ya. Uf, savunmayı doğru kuramadık. Çok hasar yedik. Neyse. Saldıralım. Cadı da çıkmışken iksiri bayağı az. Şöyle zehir. Aa, özel. Ha, neyse. Yine doldu bayağı. Valkür var ya. Uf, iksirimiz az. Kötü durumda kaldık. Şu köprüde kesmeye çalışacağım. Varil. İskeletler. Hayır. Ya. Çok kötü oynadık ya. Son maç. Normalde bu desteğiyle daha önce oynarken bir 5-10 maç üst üste kazanmıştım. Bayağı hoşuma gitmişti de yenilgimiz videoya nasip oldu. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.